Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere tadına doyum olmayan, içerisi kat kat, dışı çıtır çıtır, puf puf kabaran bir kete tarifi hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle iç malzemesini hazırlayarak başlıyorum. Bunun için bir çay bardağı sıvı yağını tavaya aldım. iki su bardağı un ekliyorum içerisine. İsterseniz bu aşamada tereyağı da ekleyebilirsiniz sıvı yağını azaltarak. Ben tuzlu tercih ediyorum keteyi. İsteyen şeker de ekleyebilir. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım ve güzelce karıştırıyorum. Ocağa alıp unun kokusu çıkıp rengi dönene kadar sık sık karıştırarak unu kavuruyorum. Bu şekilde unun rengi döndü hem de kokusu çıktı. İç malzemem hazır oluyor. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Dileyen içerisine ceviz veya fındık da ekleyebilir. Hamurunu yoğurmaya başlıyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir adet yumurtanın akı sarısını yüzeyinde kullanmak için ayırdım. bir paket kuru mayayı da ekliyorum. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra un ilavesine geçiyorum. Yaklaşık beş su bardağına yakın un kullandım. Yarım tatlı kaşığı tuzu unun üzerine ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmuyoruz. Bakın elimi henüz yıkamadım ama yoğurdukça elimden sıyrıldı. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen birazcık un serpmiş olduğum masanın üzerine alıp dört parçaya kesiyorum. Her bir parçayı güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum. Burada hamurun dokusunu sizlere net olacak şekilde göstermek istedim. Bakın sakız gibi yumuşacık pürüzsüz bir hamur olarak yoğurdum. Burada sadece eritilmiş tereyağı kullanıyorum. Bunun için bir tane kabın tabanını eritmiş olduğum ve oda ısısına getirmiş olduğum tereyağı ile ilk önce bolca yağlıyorum. Daha sonrasında hazırlamış olduğum bezeleri yağlı kabın içerisine alıyorum. Bezelerin üzerini de bolca tereyağı ile yağlıyorum.
Üzerlerini kapatıp yaklaşık otuz dakika kadar oda ısısında dinlendiriyorum. Bu kadar dinlenmiş olması yeterli benim için. Hem de bu esnada mayalanmış oldu hamur. Daha sonrasında tereyağından masanın üzerine birazcık serpiştiriyorum. Hemen bir tane bezeyi alıp yağlamış olduğum kısımda açmaya başlıyorum. Bu tarifte kesinlikle oklavaya veya merdaneye dahi ihtiyaç yoktur. Ee, en başta söylediğim gibi hamurun dokusunu, kıvamını güzel tutturmak gerekiyor. Güzel yoğurmak gerekiyor. Daha sonrasında da güzelce yağlayıp ve yeteri kadar dinlendirdiğinizde güzel sonuç alacaksınızdır. Kenarlarından dikkatli bir şekilde çekiştirerek hamuru büyütüyorum. Yaklaşık otuz beş santim çapında olacak kadar açtıktan sonra yüzeyine birazcık tereyağı gezdiriyorum. Açmış olduğum hamurun yüzeyine, e, kavurmuş olduğum, e, undan, un harcından serpiştiriyorum. Bu hamuru ikişer parmak genişliğinde olacak şekilde rulo olarak sarıyorum. İlk sarmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Daha sonrasında tekrar masanın üzerine yağ serpiştirdikten sonra hemen tekrar bir tane bezeyi alıp açmaya başlıyorum. Hamurun ne kadar kolay ve güzel açıldığını sizler de görüyorsunuz. Olabildiğince dikdörtgen formunu vererek açmış olduğum hamurun yüzeyine tekrar tereyağı gezdirdim ve iç malzemeden serpiştiriyorum. Birinci yapmış olduğum ruloyu ikinci hamurun baş kısmına yerleştiriyorum. Daha sonrasında ikinci hamuru da bu rulonun üzerine sarıyorum.
Bu katlama yöntemi sayesinde ketelerimiz piştiğinde içerisi kat kat tel tel olacaktır. Sanki böyle çok bir hamuru üst üste açmış da dizmişçesine. Hiç vakit kaybetmeye, oyalanmaya, kendimizi yormaya gerek yok. Kat kat tel tel dökülen bir kete yapmak istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin derim. Zaten yapımının ne kadar pratik ve kolay olduğunu hem de ne kadar az malzemeli olduğunu sizler de görüyorsunuz. Diğer kalan iki bezeyi de yine aynı şekilde hazır ediyorum. Bu şekilde dört tane bezeden iki iki yaptığımız için iki grup elde etmiş olduk. Şimdi istediğiniz boyutta hamuru kesebilirsiniz. Ben yaklaşık dörder parmak genişliğinde olacak şekilde kestim hamurları. Kesmiş olduğum hamurların iki ucundan da güzelce sıkıştırdım. Avucumun içerisinde bastırdım. Yassı şeklini verdim ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. Kalan bir kaşık kadar yağın içerisine hamuru yoğururken ayırmış olduğum yumurtanın sarısını ekleyip karıştırdım. Tüm hamurların yüzeyine bolca sürüyorum. İç malzemeden birkaç kaşık ayırmıştım. Onu da üzerine süsleme amaçlı kullanıyorum. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderiyorum. Çok güzel şekilde hem kızardı hem de kabardı. Hemen bir tanesini alarak sizlere doku testi olarak yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Bu tarifi istediğiniz kadar yapıp dondurucuda muhafaza edebilirsiniz veya akşamdan yoğurup sabah, e, sadece fırınlayabilirsiniz. Hem oklavasız hem merdanesiz hem de çok az malzemeli kolay yöntemli kete tarifini umarım ki sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.